Merhaba, bilgi özetine hoş geldiniz. Bugün sizlere Caldvita 30 efervesan tablet hakkında detaylı bilgiler vereceğiz. Bu içerikte ilacın nasıl kullanıldığını, kimlerin kullanması gerektiğini, olası yan etkilerini ve dikkat edilmesi gerekenleri öğreneceksiniz. Hadi başlayalım. 1. Caldvita nedir ve ne için kullanılır? Caldvita, kalsiyum, D vitamini ve C vitamini içeren bir takviye edici üründür. Kemik sağlığını desteklemek ve bağışıklık sistemini güçlendirmek amacıyla kullanılır. İlacın başlıca faydaları şunlardır. Kemik ve diş sağlığını korur. Osteoporoz riskini azaltmaya yardımcı olur. Kas fonksiyonlarını ve bağışıklık sistemini destekler. Ancak bu takviye yalnızca doktor veya eczacı önerisiyle kullanılmalıdır. İkinci kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler. Kimler kullanmamalıdır? İlacın içeriğindeki maddelere alerjisi olanlar. Böbrek taşı veya böbrek yetmezliği olanlar. Kanda yüksek kalsiyum, hiperkalsemi seviyeleri olan kişiler. Hipervitaminoz D, aşırı D vitamini seviyesi olan hastalar. Dikkatli kullanması gerekenler. Böbrek yetmezliği veya böbrek taşı öyküsü olan kişiler doktorlarına danışmalıdır. Kalsiyum açısından zengin besinlerle aşırı tüketilmemelidir. Hamilelik ve emzirme döneminde doktor kontrolünde kullanılmalıdır. 3. Caldvita nasıl kullanılır? Önerilen doz. Doktorun belirttiği dozda kullanılmalıdır. Genellikle günde bir efervesan tablet, bir bardak suya atılarak içilir. Tableti çiğnemeyin veya yutmadan önce tamamen erimesini bekleyin. Fazla doz alırsanız mide bulantısı, kusma, kas zayıflığı görülebilir. Ciddi durumlarda hemen tıbbi yardım alınız. Dördüncü olası yan etkiler. Sık görülen yan etkiler. Mide rahatsızlığı, şişkinlik. Hafif baş ağrısı. Ağız kuruluğu. İdrar sıklığında artış. Ciddi yan etkiler nadir görülür. Böbrek taşı oluşumu veya idrarda kan görülmesi. Aşırı kalsiyum yüklenmesi belirtileri, kas zayıflığı, yorgunluk, mide bulantısı. Şiddetli alerjik reaksiyonlar, nefes darlığı, yüzde şişme, kurdeşen. Eğer ciddi bir yan etki yaşarsanız, hemen bir sağlık kuruluşuna başvurun. 5. Caldvita'nın diğer ilaçlarla etkileşimi. Dikkat edilmesi gerekenler. Diğer kalsiyum ve D vitamini içeren takviyelerle aşırı tüketilmemelidir. Bazı antibiyotikler, tetrasiklinler ile etkileşebilir. Tansiyon ilaçları ve diüretiklerle birlikte dikkatli kullanılmalıdır.
Mevcut ilaçlarınızı doktorunuza bildirerek olası etkileşimleri öğrenmelisiniz. 6. Caldvita'nın saklanması. İlacı 25 C'nin altındaki oda sıcaklığında saklayınız, çocukların ulaşamayacağı bir yerde muhafaza ediniz, tüpün kapağını sıkıca kapalı tutunuz ve nemden koruyunuz. Son kullanma tarihine dikkat ediniz ve süresi dolmuş ilaçları kullanmayınız. 7. Aşırı kullanım durumunda ne yapılmalı? Aşırı doz belirtileri şunlardır. Aşırı susuzluk hissi ve sık idrara çıkma. Kas zayıflığı, mide bulantısı ve baş dönmesi. Böbrek taşı belirtileri, şiddetli yan ağrısı, idrarda kan. Bu belirtilerden herhangi biri ortaya çıkarsa, hemen bir sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. Yasal bilgilendirme. Bu içerik yalnızca bilgilendirme amacı taşımaktadır ve tıbbi tavsiye yerine geçmez. Takviye kullanmadan önce mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışınız. Reklam ve işbirliği beyanı. Bu içerik herhangi bir marka, firma veya ilaç üreticisiyle reklam veya işbirliği kapsamında hazırlanmış değildir. Tarafsız ve bilimsel bilgilendirme amacı taşımaktadır. Eğer bu bilgileri faydalı bulduysanız, videoyu beğenmeyi ve daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günlerde görüşmek üzere.